Merhaba dostlar. Bu videomuzda Giray ismini analiz edeceğiz. Giray ismini Arapça harflerle yazdığımızda Kef, Y, Ra, Elif, Y harfleriyle yazarız. Bu harfleri hesap ettiğimizde ismin ebced değeri 241'dir. Bu ebcede göre ismin Esma-ül Hüsnası Ya Nur ismidir. İsmin ebcedine göre değerli taşı turkuaz taşıdır. Giray isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Derya, Hilal, Dilara, Hülya, Arzu gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İsminde G harfi bulunan kişilerin karakter analizleriyle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu kişiler her olayı, her davayı araştırırlar. Yani bu insanlar için mesela başkalarının düşünceleri çok önemlidir. Bu insanlarda çok böyle orta yoktur, uçlarda yaşarlar. Mesela ya çok tembel olurlar veya çok çalışkan olurlar. İçinde, özünde kimseye muhtaç olmadan yaşamanın yollarını bulurlar. İnatçı kişilerdir biraz. Gerginlik ve üstün güçlere sahip olma arzuları vardır bu kişilerin. Yine her şeyi çok araştırırlar. Hayatın gizemini araştırmayı severler. Efendim titiz insanlardır. Zor memnun olurlar. Memnun etmekte zorlanırsın yani. Bu da neden kaynaklanır biliyor musun? Çünkü mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. İnatçı ve bazen böyle özenti halleri vardır. Başkalarının fikirleri onlar için çok kıymetlidir. Büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Hayatta hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamak da arzularındandır. Yine her hayatın her gizemini böyle araştırmayı severler. Efendim kimseye muhtaç olmadan yaşamak dediğim gibi bunların gayelerindendir sevgili kardeşlerim. İsminizde İ harfi varsa bu harf sütuna benzediği için kişiye böyle bir güç verir. Yani o kişi kolay kolay yılmaz, kolay kolay efendim yıkılmaz ve şahsiyet olarak, kişilik olarak mükemmel bir şahsiyet ifade eder. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında Dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı sevgili kardeşlerim. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da Nefret edersiniz bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde Y harfi varsa karakter analizinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler ilim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. Bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi. Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <clears throat> Bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <clears throat> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Gizli ilimlere de aşırı merak duyarlar ve gizemleri araştırmayı severler değerli kardeşlerim.